Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar uzun zamandır soru cevap yapmıyorduk ve ben de aklınızdaki birçok soruyu cevaplayayım dedim. Yıllardır cevaplamadığım bazı sorular vardı, onları da cevaplayacağım arkadaşlar. Ve hayatımın son bir yılındaki gelişmelerden de bayağı bir sizlere aktaracağım. Zaten biliyorsunuz yakında da askere gidiyorum. Bayağı bir soru gelmiş arkadaşlar. üç bin beş yüz tane soru gelmiş. Daha bir saat önce falan soru sorun demiştim. bir iki saat önce falan. Ve üç bin beş yüz tane soru gelmiş ve ben de aralarından böyle bir on on beş tane soruyu aldım. Şimdi hızlı bir şekilde tak tak cevaplayacağız arkadaşlar. Vallahi heyecanlıyım. Açıkçası bayağıdır cevaplamak istediğim sorular vardı. Onları da şimdi sizlerle cevaplayacağım. İçim rahatlayacak, güzel olacak. Yavaştan hızlı bir şekilde soru cevaba geçelim. Videoya şu kadar like atın demeyeceğim. Bugün önemli bir gün. Önemli bir video. İstediğiniz kadar like atın. İsteyen de abone olsun. Evet, hızlı bir şekilde biz sorulara geçelim. Şimdi bazı arkadaşların aklında şöyle bir soru var. Abi askere gidip geldikten sonra askerlik anılarını anlattığım bir yayın yapacaksın mı? Bu arada güzel bir soru. Yayın yapmasam bile videosunu atarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Eğer askere gidip altı ay askerliğimi yapıp dönebilirsem arkadaşlar orada yaşadığım anıları anlatacağım. Yani altı ay sonuçta orada kalacağım. Yani boru değil. İnşallah yaparız. Vallahi güzel olur. Yani bir ay gitmek istemedim. Onun da sebebini bir sonraki sorularda açıklayacağım. Neden bir ay gitmedin, altı ay gidiyorsun? Birçok YouTuber bir ay gitti. Bedelli gitti. Biz bedelli gitmiyoruz. Biz direkt zamanımızdan vereceğiz. Hayırlısı. Kupa kasmaya ne zaman başlayacaksın abim? Seni dünya sıralamasına girerken görmek milli gururumuz olur demiş. Arkadaşlar zamanında biliyorsunuz kasmıştık. Dünyada ilk üçe mi dörde mi ne girmiştik? Türkiye birincisi falan olmuştuk. Şimdi artık kupa kasmak bayağı bir kolaylaşmış. elli bin kupa yapmak falan kolay. Ya ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Zaten askere gideceğim ama askerden önce yapabilir miyiz? Yapabiliriz. iki milyon üç yüz bin abone olunca kupa kasmaya başlayacağım. Onu da söyleyeyim. iki milyon üç yüz binde yavaştan başlarız. Böyle bir elli k falan en azından çok rahat yaparız. Ya iki üç gün uğraşsam yaparım zaten elli k. Eski rekorumu geçerim. Güzel olur. Neyse. Bunu aklınıza bir kalsın. İlerleyen sorularda tamamlayacağım şimdi. Ekiple daha fazla planlarınız var mı veya eğlence içeriklerine devam edecek misin? Ee, eğlence içeriklerine Ramazan ayında da devam edeceğim. Birkaç tane aklımda plan var, manyak şeyler. Ekiple de güzel planlarım var. Ekiple ilgili bir planım daha var. Onu da Ramazan'da görürsünüz açıkçası. Ama var. Sorun buysa cevabı al. Abi Müslüman mısın diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar elhamdülillah Müslümanım. Yani çok şükür. Clashman C R'den gelmiş. Sigarayı nasıl bıraktın tavsiye verir misin? Bu arada sigarayı bıraktım arkadaşlar. YouTube'daki arkadaşlar da biliyor mudur bilmiyorum ama sigarayı da bıraktım. Hani Instagram'dan beni takip edenler bilir. Sigarayı bıraktım, orada açıklamıştım. Arkadaşlar direkt sigarayı nasıl bıraktın tavsiye verir misin demiş. Bu arada sigarayı bırakalı sekiz ay oldu arkadaşlar. Ve gerçekten mükemmel bir şey. Yani iyi ki de bırakmışım abi. İyi ki de bırakmışım ve kolay bıraktım. Nasıl bıraktığımı da daha detaylı açıklarım. Yani arkadaşlar sigarayı bıraktıktan sonra ben size neler olduğunu anlatayım. Ben sigarayı bıraktıktan sonra çok daha sportif oldum. Adam gibi nefes almaya başladım. Günlük yüz T L para Yapmaktan kurtuldum. Şınav çekerken bileklerim acıyordu arkadaşlar normalde benim. Artık bileklerim acımıyor. Hayvan gibi <laughs> koşabiliyorum. Yani benim depar atma sürem bile arttı arkadaşlar. Yani mesela şöyle söyleyeyim, bir yokuş çıkıyorum, yorulmuyorum. Bu da çok güzel bir şey ve zamanımda çok fazla yer açıldı arkadaşlar. Yani artık yemek yapmaya başladım. Evi toplamaya başladım. Yani ne bileyim temiz kokmaya başladım. Yani açıkçası şunu söyleyeyim. Sigarayı bıraktıktan sonra yaşadığını hissetmeye başlıyorsun. İçen arkadaşlarımız varsa da bırakmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü genç yaşta bırakmazsanız yaşlanınca zaten bırakmak zorunda kalacaksınız. Ve iradenizle bir şeyi bırakmak zorla bırakmaktan daha iyidir. Onu da söyleyeyim. Yani çok güzel bir şey. Gerçekten yediklerimden de lezzet almaya başladım. Yaptıklarımdan da. Bak spor yapmaktan çok keyif almaya başladım. Son bir beş aydır falan spor da yapıyorum. Çok güzel bir şey. Ve şu son sekiz ayda da yirmi yirmi beş bin T L'de cebimde kaldı. Çok iyi oldu yani açıkçası. Başlamadıysanız kesinlikle başlamayın arkadaşlar. Bayağı pişman olursunuz. Başladıysanız da bırakın, mutlu olursunuz <laughs> yani. Abi askerden gelince yine düzenli video atacak mısın? Evet. Allah izin verirse döndüğümde de aynı bu hızda video atmayı düşünüyorum. Bir sürü proje yine var hayatımda. Farkındaysanız bu aralar aslına bakarsan eski Y B J değil de yeni Y B J döndü diyebilirim arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim, çok fazla yine planlı programlı bir Y B J döndü. O yüzden de arkadaşlar askere gitmek de planımın içinde olduğu için askerden dönmek de planlarımın içinde. Eğer dönersem, yaşarsam o zaman yine düzenli video atmayı planlıyorum. Gidene kadar da video atmayı planlıyorum her gün. İnşallah diyelim. Bence güzel olacak arkadaşlar. Diğer sorumuz hangi takımlısın demiş. Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Yani çok mantıklı gelmiyor çünkü futbol izlemiyorum. Yani eskiden tutardım. Yani çocukken Fenerbahçeli falandım ama yani futbol izlemediğim için takım tutmanın da pek mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden de tutmuyorum arkadaşlar. Tutanlara da saygım var. Diğer sorumuz şu an eski ekipte görüştüğüm biri var mı? Varsa kim anlamında söylemiş. Alırsan sevinirim kral demiş. Arkadaşlar ekipten zaten görüşmediğim kişi yok diyebilirim. Laz'la görüşüyoruz, video çekiyoruz. Berat Ali ile, Yugo'yla, Enzel'le de görüşüyoruz. Garloş'la, Batu'yla. Kim kaldı lan? Aksakallı zaten şu an bizde. Yani ne bileyim ekipte görüşmediğim kişi şu an yok. Yani küslük de yok. Maşallahımız var yani. Abi askerliği bedelli yapsan altı ay çok uzun zaman, çok yorulursun. Bir ayda güzel bir askerlik anısı, spor falan iyi olur gelince abi devam edersin. Arkadaşlar ben askere neden gidiyorum hacım? Şimdi mesele şu. Ben asker arkadaşlar orada birazcık zorluk çekmeye gidiyorum açıkçası. Yani evde yan gelip yat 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 canım darlandı. Birazcık bir insanın haftende zorlanması gerekiyor diye düşünüyorum. En azından biliyorsunuz bir zorluk çektiğiniz zaman artık daha da bir şeyler senin için kolay oluyor. Yani öldürmeyen acılar güçlendirir diyebilirim arkadaşlar. O yüzden de askerliğe gitmenin zorluğu benim için aslında yapılması gereken bir şey diye düşünüyorum. Şimdi ben bir ay gideceğim geleceğim yine aynı şey. Ama altı ay orada kendimi geliştirebilirim diye düşünüyorum. Çünkü normal burada real hayatta arkadaşlar zaten sürekli takılıyorum ama asker hayatımda bir kere gideceğim. O yüzden en azından adam gibi gideyim, zorluk neyse bir çekeyim ve orada kendimi biraz terbiye edeyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü biraz rahatlığa alıştım. Gerçekten rahatlık iyi bir şey değil arkadaşlar. Fazla rahatlık batıyor çünkü. Batmasın diye bir gideceğim, bir zorluk çekeceğim, sonra buranın değerini anlayacağım. O yüzden gidiyorum. Değerini anlamak için gidiyorum. Çünkü bazı şeyler kaybedince değerini anlarsın. Anladınız mı? Sağlık kaybedince değerini anlıyorsun. Huzur kaybedince değerini anlıyorsun. Aile de öyle.
Anneniz babanızı da kaybettiğinizi anlıyorsunuz ya. Buranın değerini anlamak için de oraya gidiyorum arkadaşlar. Hem de güzel bir anılarımız da olur diye düşünüyorum. Farklılık olur. Diğer sorumuz beş vakit namaz kılıyor musun diye bir soru gelmiş ve elli altı like almış. Bayağı bir kişi merak ediyor. Kitlemizde bayağı bir namaz kılan insan var. Maşallah, güzel bir şey bu arada. Zaten konuşmalarımdan biraz anlamışsınızdır arkadaşlar. Onun da etkisi vardır. Muhtemelen ondan dolayı daha çok gelmiştir bu soru. Arkadaşlar evet, bu arada kılıyorum. Yani bazı arkadaşlar şaşırmış olabilir ama arkadaşlar kılıyorum. on bir ay oldu hatta, sayıyorum arkadaşlar. Benim için çok önemli bir gündü. Namaza başladığım gün. Hatta anım var arkadaşlar. Onu da ilerleyen zamanda anlatırım ya da belki şimdi anlatırım, bilmiyorum da. Çok önemli bir şey oldu arkadaşlar ve namaz kılmaya on bir ay önce başladım arkadaşlar. Zaten hayatımdaki değişimleri görüyorsunuzdur. Yani mutluluk seviyem yükseldi. Üşengeçlik seviyem düştü. Yemek yapmaya başladım. Sigarayı bıraktım. Kötü alışkanlıklar yok falan filan. Düzenli video atmaya başladım. Bir amaç falan. Bayağı bir güzel şeylerden de aslında anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada başlığa da yazmayacağım arkadaşlar namaz kılıyor muyum diye. Neden? Çünkü arkadaşlar insanlar bunu prim için açıkladığımı belki düşünür diye yazmayacağım arkadaşlar. Açıklamamın sebebi de arkadaşlar namazın gerçekten çok güzel etkileri oldu bende. Bunu zaten siz de fark etmişsinizdir. Sigarayı bıraktım. Ondan sonra yemek yapmaya başladım. Erken saatte kalkmaya başladım. Uyku kalitem çok arttı. Yani erken saatte yatabiliyorum. Erken saatte kalkabiliyorum. Yani bildiğin namaz beni eğitti arkadaşlar. Ve ondan dolayı düzenli video atma alışkanlığını bile kazandım arkadaşlar. Yani düzenli video nasıl atıyorsun otuz beş kırk gündür derseniz namaz arkadaşlar gerçekten de bayağı bir etkisi oldu bende olumlu. Onu da size de açıklayayım dedim açıkçası arkadaşlar. Çünkü hani ben bunun yararını gördüm. İleride siz de başlarsanız bunun yararını görürsünüz. Kılan arkadaşlar varsa da böyle devam etsinler. Mükemmel bir yol. Tabi burada devamlılık önemli arkadaşlar. Nasıl başladığımı da arkadaşlar ilerleyen zamanlarda anlatacağım sizlere. Çünkü çok güzel bir başlama anım var. O bu videoyu değil ya. Onu bir sonraki videolarda açıklarım arkadaşlar açıkçası. Yani Allah nasip etti de başladım arkadaşlar. Allah hiç pişman değilim. Keşke daha erken başlasaydım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu saatten sonra böyle devam inşallah. Bir de namaz kılınca arkadaşlar sürekli sürekli hani böyle yatarken hani kalkmanız gerekiyor. Bir, bir sorumluluğunuz oluyor ya. İradeniz çok kuvvetleniyor arkadaşlar. İradeniz çok kuvvetli oluyor. Yani artık benim dediğim olacak diyorsunuz. Çünkü sen bir şeyi vücuduna yaptırıyorsun ya, bunu yapıyorsun. Düzenli yaptığın zaman ne oluyor? İraden çok güçleniyor ve iraden çok güçlendiği zaman sigarayı da bırakabildim arkadaşlar. Yani normalde ben büyük bir tiryakiydim. Bırakamazdım asla diye düşünüyordum. Ama belli bir süre namaz kıldıktan sonra, böyle bir üç ay namaz kıldıktan sonra sigarayı da bıraktım. Sigarayı bırakalı sekiz ay, namaza başladım on bir ay. Bayağı mükemmel oldu arkadaşlar. Şükür. İnşallah böyle devam eder. Diğer sorumuz, abi askerliği bedelli askerlik olarak yapsan olmaz mı? Çünkü altı ay video atmazsan kanalın algoritması iyice bozulur. Ya ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Ben dört ayda video atmadım, beş ayda video atmadım. Döndüğümde izleniyor açıkçası. Ha, izlenmelerimiz düşer mi? Düşer. Ama askerlikten gidip geldiğimizde arkadaşlar hem özleşmiş oluruz, hem sizlere Y B J'nin askerlik anılarını anlatırım. Bence Güzel olur arkadaşlar. O yüzden gidiyorum. Hem biraz özlem iyidir. Hani burada durduğum zaman istediğim zaman video atabiliyorum. Hani sizden çok uzaklaşmış gibi hissetmiyorum arkadaşlar. Ama orada harbiden sizden uzaklaşmış ve kavuşamayacağız olacağız. Ama sonra inşallah kavuşuruz. Hayırlısı. Diğer sorumuz, ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun? Arkadaşlar bu da <laughs> güzel bir soru. Şu an zaten arkadaşlar bir adayımız yok. Aday yok. Ama askerden sonra evlenmeyi düşünüyorum. Tabi aday olursa. Şu an adayımız kesinlikle yok. Yani o yüzden belli bir şey yok. Ama evlenmek istiyorum açıkçası. Yani artık düzgün bir aile kurayım. Bir tane Junior Y B J olsun. İsterim yani arkadaşlar. O yüzden evlenmek isterim. Askerden sonra düşünüyorum. Ama şu anlık kesin bir şey yok. Çünkü aday bile yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mühimmat dolabının içinde ne var? Mühimmat dolabının içinde ne mi var? Ya bak bunu da normalde söylemeyecektim. Ama arkadaşlar söyleyeyim. Mühimmat dolabının içinde şu an cidden bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bunu öylesine hatıra olsun diye koydum arkadaşlar. Aslına bakarsanız şu an gerçekten hiçbir şey yok. Yani bir şey yok arkadaşlar. Onu da bu videoda açayım dedim arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir şey söyledik ya bence. Mühimmat dolabında gördüğünüz arkadaşlar bir şey yok. Ha, içinde maksimum olursa su mu olur yani arkadaşlar. Yani dolap, buzdolabı, küçük mini buzdolabı. Yani burada uğraşırken bir şeylerle oradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Tabii şu an zaten bu odada çok takılmadığım için içi de boş. Zaten fişe takılı değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence güzel bir videoydu. Bazı şeyleri de açıkladığımız iyi oldu. Umarım sizlere de yararlı olmuştur. Bazı arkadaşları da namaz başlamasına vesile olursam çok güzel olur. Bakın başlarsınız güzel olur ha. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Bazı şeyleri de açıkladım. Onları da açıklamak istiyordum. Hani yaşadığım, yaptığım bazı şeyleri açıklamazsam hoş hissetmezdim açıkçası. Hani bendeki bu güzel değişimleri neyden kaynaklandığını da bilin istedim açıkçası. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan bir sonraki videoya, buradan da bir önceki videoya gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.